Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Evet, tekrar sizlerle birlikteyiz. Gündem Futbol Transfer devam ediyor. Günlerdir konuşulan transferin bir numaralı ismi Türkiye'de Ghezzal. Beşiktaş'ta yeniden devam edecek. Siyah beyazlılar uzun süren pazarlıklar sonrasında Cezayirli oyuncunun bonservisini Leicester City'den aldı.
Beşiktaş yönetimi şampiyon kadroyu korudu. Daha önce Atiba, Utku, Gökhan Töre ve Rosier'e imza attıran siyah beyazlılar, geçen sezonun yıldızı Rachid Ghezzal'ı da renklerine bağladı. Yönetim uzun süren pazarlıklar sonrasında Cezayirli oyuncunun bonservisini elinde bulunduran Leicester City'yi ikna etti. Beşiktaş yirmi dokuz yaşındaki oyuncu için İngiliz ekibine üç milyon avro ödeyecek. Siyah beyazlılar Ghezzal'la daha önce üç artı bir yıllık sözleşme imzalama konusunda el sıkışmıştı. Önümüzdeki hafta İstanbul'a gelecek olan Ghezzal, işlemlerinin yetişmesi durumunda Cuma günü oynanacak Süper Lig'in açılış maçında Çaykur Rizespor'a karşı görev yapabilecek. Geride kalan sezonu Beşiktaş'ta kiralık olarak geçiren Cezayirli oyuncu, ligde otuz bir maçta sekiz kez fileleri havalandırmış, on yedi gol pası vermişti. Diğer yandan golcü transferinde de hedefte Luukdejong bulunuyor. Hollandalı oyuncuya iki buçuk milyon avro olan maaşının tamamını karşılamayı taahhüt eden Beşiktaş yönetimi gelecek cevabı bekliyor. Siyah beyazlılar otuz yaşındaki oyuncunun kararına göre hareket planını belirleyecek.
Evet, Ghezzal yeniden Beşiktaş dedi. Uzun süren pazarlıklar oldu, oluşmuştu. Yeniden Beşiktaş'ta devam.
Evet, Beşiktaş'ta transferler, imzalar böyle ardı arkasına çok sistematik ve organize bir şekilde devam ediyor. Taraftar taraftar mutlu, taraftar keyiflendi.
Sabırla birlikte.
Özellikle geçen haftada başlayan transferlerle birlikte ardı ardına tek tek e, oyuncular geliyorlar. E, Beşiktaş taraftarının e, geçen sezon şampiyon olan kadroda özellikle görmek istediği iki tane oyuncu vardı. Birisi Rosier, ikincisi Rachid Ghezzal. Bu iki oyuncunun e, hem oyuna katkısı hem skora katkısı çok önemliydi. E, bu süreçte iki şey gördü Beşiktaş taraftarı. Yani bu transfer döneminden. Birincisi Rosier'in genç yaşına rağmen e, transfer süreçlerinde farklı takımlardan, başta Galatasaray olmak üzere teklifler geldiği zaman hayır ben burada mutluyum, para benim için ikinci planda, Beşiktaş'ta devam etmek istiyorum. Bu konuda herhangi bir teklif gelirse de kendi kulübüne de Sporting Lisbon'a da bu baskıyı yaptı ve Beşiktaş'ta kalmayı tercih etti. Beşiktaş yönetimi de şeyin Rosier'in bu tavrını de alkışladı, değerlendirdi. Bedelini ödeyerek bonservisiyle e, bu genç yıldızı kadrosuna kattı. Şimdi diğer taraftan bu transfer tabii taraftarın da gönlünde çok farklı bir yer edinmesine neden oldu. Çünkü Beşiktaş bu tür, bu tarz kendinden yana tavır alan, kendinden yana duran oyuncuları çok sever işte. Nedir? İşte Pascal Nouma'yı başka bir seviyeye getirdi. İşte Quaresma'yı çok özel yere koydu.
Gitti, gelmek istedi.
Yani bunlar Beşiktaş'taki e, camianın ve taraftarın genetiğine işlemiş bazı refleksler var. Bir oyuncu bir yıl içerisinde e, geçmiş yaşantısına bakılınca agresif, e, performansta iniş çıkışlar olan bir oyuncuyken Beşiktaş'a geldikten sonra müthiş bir performans ve taraftarın gönlünde kuran e, işte e, müthiş bir e, kariyere dönüştürdü kendisini. E, o yüzden bu transferin yıldızı ben Rosier olduğunu düşünüyorum. En çok kazananın Rosier olduğunu düşünüyorum. İkincisi e, Alex Teixeira. Alex Teixeira.
Evet. Geliş gününü pazartesi diyorsunuz.
E, pazartesi günü geliyor. Pazartesi günü anlaşma yapıldı. Çok önemli bir e, transfer. E, süreç ilk bu T R T ekranlarında e, yine Gündem Futbol'da biz Alex'i duyurmuştuk. Yani bu T R T ekranlarında ilk duyuran bizdik. Daha sonra araya bir e, böyle Dubai rüzgarı girdi. Bir doların bir ekseni girdi. Orada menajeri de orada yaşadığı için orada Dubai piyasasında oturdular, kalktılar. İyi de para buldular aslında, teklifler de vardı ama oyuncunun e, o dönemde Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi ile yaptığı görüşmelerde, işte e, profesyonellerle yaptığı görüşmelerde söylediği bir şey vardı. Ben Ukrayna'daki müthiş performansımın ardından elli milyon dolar bedelle Çin'e gittiğimde, Çin'de oynadığım beş yıl içerisinde kazandığım paralarla, şu anda otuz bir yaşına geldi. Zaten belli bir doyuma ulaştım. Yeter, tekrar Avrupa'ya dönmek, Şampiyonlar Ligi'nde yeni bir hikaye yazmak istiyorum. Ve bu onun en iyi adresinin Beşiktaş olduğuna inanıyorum duruşu vardı. Bu sürecin içerisinde Alex de yaptığı süreç içerisinde tercihini Beşiktaş'tan yana kullandı ki bu pazartesi çok önemli bir yıldız. Yani sadece Beşiktaş'a güç katacak bir yıldız değil, Türkiye'de futbol severler anlamında da değer katacak bir isim.
Türk futboluna
Biz Sneijder'dan sonra, Alex'ten, Sneijder'dan sonra bu tür o bölgenin hem on buçuk forma, o şey on buçuk numara dediğimiz tarzda Mustafa Denizli'nin söylediği, hem on numara oynayan hem e, golcü olabilen, e, yardımcı forvet olabilen, gol atabilen bu tür oyunculara ihtiyacımız var.
gol atan.
Yani ülke hala bir şöyle bir Sneijder'in şeyini, e, tadını almaya çalışıyor ya da bir Alex'in gollerini yapıyor ya da bir Talisca diyor hala mesela. Talisca daha genç tabii. Şimdi Alex böyle bir özel oyuncu. Onun gelişi de taraftarı inanılmaz derecede keyiflendirdi. Arkasından herkes Ghezzal ki bu tartışma süreçlerinde Galatasaray rekabetinde ki başka takım menajeri de birçok piyasaya bu konuda oyuncuyu pazarlamaya çalıştı. Bunu da biliyoruz. O süreç içerisinde de Ghezzal e, bugün itibariyle sevgili Tuna da haberi verdi.
E, kampta ve hazır bir Ghezzal geliyor.
E, evet, e, transferi bitti. Ancak bittiyken teknik bir takım e, mevzular var. Anlaşmalar bitti. Yani Beşiktaş kulübü Leicester'la sezon başında geçen sene yedi milyon euro istenen, geçen sene yedi milyon euro istenmişti.
Ödeme planları
İlk sezon başında yedi milyon euro istenmişti. Başka teklifler olmasına rağmen Beşiktaş sabırlı davrandı. üç milyon euro bonservis ödemeyi kabul etti Leicester kulübü. üç milyon euro e, bonservis ödemeyi kabul etti. Ha, başka talipleri olmasaydı Ghezzal'a, Beşiktaş bu oyuncuyu e, işin açıkçası hani geçen sene yarı parasını onlar ödettiği için daha az bir rakama bir milyona iki milyona almayı planlıyordu ama sonuç itibariyle böyle bir yıldız başarılı olmuş, takıma adapte olmuş, inanılmaz asistler yapmış. Sergen Hoca'nın ısrarla istediği Lopez'le anlaşılmıştı. E, istiyorsan Lopez'i getirebiliriz dediler Sevilla'dan sağ, sağ kanat oyuncusu sol ayaklı. Sergen Hoca bu yine bu ekranlarda açıkladık. Herkes karamsar bir şekilde Galatasaray'a gittiğini düşünürken e, ben Sergen Hoca'nın evet Lopez'i kenarda tutalım biz Ghezzal'ı bekleyelim haberini de bu ekranlarda ilk vermiştik. Ve bu sürecin içerisinde sevgili İbrahim, Ghezzal e, ile ve Leicester'la ilgili bugün iki tarafla sözlü anlaşmalar, e, maille yazışmalar karşılıklı tamamlandı.
tamamlandı. Sabah saatlerinde.
Geriye ne kaldı? Evet, sabah saati. Geriye ne kaldı?
Oradan hemen golcüye geçelim. Vaktimiz de daralıyor.
Çok toparlayayım.
Evet.
E, şöyle ki e, profesyonellere kaldı. Anla, maille yazışmalar var. Şimdi e, bizim dediğimiz kağıt işleri, evrak işleri kaldı. Bunlar da zaman alıyor. Hani evrak işi gidecek, onlar imzalayacaklar, gelecekler, bir daha kontrol edecek, elden geçirecek. Avukatlar falan filan. Bunlar e, anlaşılmış bir anlaşmanın üzerine, bitmiş bir anlaşmanın üzerine e, evrakların hukuki altyapısı hazırlanacak.
Evet.
Ama şükür ki bu sene motokuryeye kalmaması umut verici olan tarafı.
Evet, bravo, bravo. <laughs> Çok güzel.
<laughs> Oraya kalmaması.
Hemen bir golcüye geçelim.
Evet.
Golcüye geçelim.
Evet, Fenerbahçe'ye geçeceğiz çünkü.
Beşiktaş'ta iki tane, iki isim kalmıştı. Ee, birincisi Godin. Godin'le ilgili e, Cagliari ile ilgili görüşmeler var. Cagliari Beşiktaş'a bu oyuncuyu verme konusunda e, zaten hazır. Hatta üstüne maaşının bir kısmını da Beşiktaş talep ediyor. Bir kısmını da vermeye hazırlar. Yani yüksek maliyetleri nedeniyle. Çünkü win-win yapalım. Yani siz kazanın biz kazanın diyor Beşiktaş Godin'le ilgili. Yani beş yüz bin euro da maaşını vermeyi kabul ettiler ama oyuncunun maliyetleri İtalya'da vergisiyle şuyla buyla iki üç yıllık sözleşmesiyle baktığınız zaman yedi sekiz milyon euro bir Cagliari'ye bir maliyet olduğu için Beşiktaş da diyor ki oyuncu bize alalım, hem siz vergiden şundan bundan kurtulun. Bir maaşın da bir kısmını verin. Bizim de bir limitlerimiz var. bir buçuk iki milyon euro arasında bir bedel düşünüyoruz. Bir stoper için ikiyi aşmak istemiyoruz.
O yüzden e, bu sorunu birlikte çözelim e, diyorlar ve bu görüşmeler biraz daha sanırım e, kulüp tarafında problem yok ama oyuncunun e, öbür taraftan koparma kazanımlarla ilgili süreci biraz yokuşa süreceğini, bu transferin biraz daha sonlara kalabileceğini anlamını e, çekiyor. Diğer tarafta Beşiktaş'ın e, başka alternatifleri var, genç alternatifleri var. E, onlarla ilgili de e, B planı var. Golcü konusunda da hemen sordun söyleyeyim.
De Jong, Costa.
De Jong da yine bizim bu ekranlarda ilk kez gündeme getirdiğimiz bir isimdi. E, farklı oyuncular, farklı özellikler. Yani Sergen Hoca bu konuda bence e, hem De Jong konusunda e, hem de e, e, Diegocosta konusunda daha farklı bir tad arıyor. Şimdi elinizde e, şey geldi. Ghezzal'ı sağa koydunuz, asist kralı.
Hı hı.
E, solda şimdi Larin var. N'Koudou çok form yakaladı geçen sene. N'Koudou bu arada Larin'i kesebilir. Ve arkaya da siz Ljajic gibi bir ismi, ki o da iyi hazırlanıyor, çok iyi asist yapabilecek. O alanın en iyi on numaralarından biri olacak. Türkiye'de belki en iyi on numara olacak.
Teixeira.
Alex Teixeira'yı aldınız. Şimdi üç kanadın önüne daha efektif, çok yönlü bir santrafor istiyor. Yani o yüzden bu iki ismin dışında Beşiktaş taraftarı şunu bekliyor. Beklemekte de haklılar. Yani eğer bir kupon transferi ise bütün enerjisini Beşiktaş son bir yıldıza harcayacaksa bu iki yıldızın dışında da bir isim gelebilir. Yani bu iki isim var ama evet, yani şunu da söyleyeyim.
Golcü olarak.
Ben ısrarla bu iki ismin dışında da çalışılan oyuncu var mı, ciddi var mı dediğimde evet var ama e, dediler.
Gizli.
Şu ana kadar medyaya yansıyan isimlerden biri değilmiş ve çalışmalar yürüyor.
Biraz da De Jong ve Costa ile oyalanırken tüm medya oradan da gizli gizli üçüncü bir ismin yürümesi çok da mantıklı Beşiktaş için. Fiyatların evet. makul kalması açısından.
Evet.
Bence öyle bir politika izliyor Beşiktaş yönetimi.